Kuşburnu gül meyvesi olarak bilinir. üç metreye kadar uzayabilen ve güzel kokulu beyaz çiçekler açan bir bitkidir. Çiçek açtıktan sonra yapraklarını döker ve güle benzer kuşburnu meyvesi ortaya çıkar. Avrupa, Kuzey Afrika ve Asya'nın ılıman iklimlerinde doğal olarak yetişen bitkinin sağlığa yararlı meyveleri sonbahar aylarında toplanır. İyi bir C vitamini kaynağı olduğundan nezle, grip gibi hastalıklardan korumak ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinde etkilidir. Cilt ve yara iltihaplanmalarında oldukça faydalıdır. Taze kuşburnu bitkisi ciltteki iltihaplanmalara sürüldüğünde kısa sürede iyileşme görülmektedir. Romatizma ve eklem rahatsızlıklarının tedavisinde etkilidir. Kuşburnu bitkisinin eklem kireçlenmelerinin tedavisi ve romatizma ağrılarının giderilmesindeki faydaları klinik araştırmalarla kanıtlanmıştır. Grip ve soğuk algınlığını birebirdir. İçerdiği yüksek orandaki C vitamini ile gribal enfeksiyonlar ve soğuk algınlığı tedavisinde etkili bir tedavi yöntemi olarak kullanılabilir. Hastalıktan önce tüketildiğinde ise bu hastalıklara karşı vücudun direnç kazanmasını sağlar. Kanser ve kalp rahatsızlıklarına karşı vücudun bağışıklık kazanmasını sağlar. Sık sık kuşburnu bitkisi tüketen bir kişinin kanser olma ihtimali diğer insanlara göre daha azdır. Akciğerleri temizler ve leke oluşumunu engeller, bronşları açar. Özellikle bronşit hastaları için inanılmaz bir tedavi yöntemidir. İdrar yolları enfeksiyonlarını iyileştirir, idrar esnasında oluşan ağrı ve yanmaların tedavisinde etkilidir. Bütün bunların yanı sıra kuşburnunun şu faydaları da vardır. Kan basıncını düzenler, kötü kolesterolü düşürür, şeker hastalığına karşı koruma sağlar, cilde doğal parlaklık verir, doğal bir antioksidandır. İdrar söktürücü olarak da kullanılır. Kuşburnu farklı şekillerde kullanılabilir ancak en çok tüketilen tarzı çay şeklindedir. İyi bir kuşburnu çayı hazırlamak için yarım litre kaynamış su içine iki yemek kaşığı kurutulmuş ve ezilmiş kuşburnu atmanız yeterli olacaktır. Ateşin üzerinden alıp on dakika beklettikten sonra içebilirsiniz. Farklı tatlar elde etmek için bir çay kaşığı kuru nane ya da ebegümeci ekleyebilirsiniz.
İltihaplanmalara sürüldüğünde kısa sürede iyileşme görülmektedir. Romatizma ve eklem rahatsızlıklarının tedavisinde etkilidir. Kuşburnu bitkisinin eklem kireçlenmelerinin tedavisi ve romatizma ağrılarının giderilmesindeki faydaları klinik araştırmalarla kanıtlanmıştır. Grip ve soğuk algınlığına birebirdir. İçerdiği yüksek orandaki C vitamini ile gribal enfeksiyonlar ve soğuk algınlığı tedavisinde etkili bir tedavi yöntemi olarak kullanılabilir. Hastalıktan önce tüketildiğinde ise kokulu beyaz çiçekler açan bir bitkidir. Çiçek açtıktan sonra yapraklarını döker ve güle benzer kuşburnu meyvesi ortaya çıkar. Avrupa, Kuzey Afrika ve Asya'nın ılıman iklimlerinde doğal olarak yetişen bitkinin sağlığa yararlı meyveleri sonbahar aylarında toplanır. İyi bir C vitamini kaynağı olduğundan nezle, grip gibi hastalıklardan korumak ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinde etkilidir. Cilt ve yara iltihaplanmalarında oldukça faydalıdır. Taze kuşburnu bitkisi ciltte etkilidir. Bütün bunların yanı sıra kuşburnunun şu faydaları da vardır. Kan basıncını düzenler, kötü kolesterolü düşürür, şeker hastalığına karşı koruma sağlar, cilde doğal parlaklık verir, doğal bir antioksidandır. İdrar söktürücü olarak da kullanılır. Kuşburnu farklı şekillerde kullanılabilir ancak en çok tüketilen tarzı çay şeklindedir. İyi bir kuşburnu çayı hazırlamak için yarım litre kaynamış su içine iki yemek kaşığı kurutulmuş ve ezilmiş kuşburnu atmanız bu hastalıklara karşı vücudun direnç kazanmasını sağlar. Kanser ve kalp rahatsızlıklarına karşı vücudun bağışıklık kazanmasını sağlar. Sık sık kuşburnu bitkisi tüketen bir kişinin kanser olma ihtimali diğer insanlara göre daha azdır. Akciğerleri temizler ve leke oluşumunu engeller, bronşları açar. Özellikle bronşit hastaları için inanılmaz bir tedavi yöntemidir. İdrar yolları enfeksiyonlarını iyileştirir, idrar esnasında oluşan ağrı ve yanmaların tedavisi. Kuşburnu gül meyvesi olarak bilinir. üç metreye kadar uzayabilen ve güzel